Tekrardan merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. AYT Periyodik Sistemin ikinci videosu yani iyonlaşma enerjisi videosuyla beraberiz. İyonlaşma enerjisi önemli. Hem tanımı hem içeriğiyle ilgili sorular bol bol geliyor kitaplarda. ÖSYM biraz daha dengeli soruyor gerçi. Her konudan çıkan değişimlerin her değişiminden, her parçasından soru soruyor ama kitaplarda iyonlaşma enerjisi ile ilgili biraz daha fazla soru var. Çünkü iyonlaşma enerjisinin bilgi kısmı diğerlerine göre daha fazla. O yüzden de iyonlaşma enerjisini tek video olarak işliyoruz. Hadi geçelim. Hadi iyonlaşma enerjisine geçelim. Abone oldun değil mi? Beğendin mi? Tamam, bitişte beğenebilirsin de abone ol en azından. Arkadaşlar, gaz haldeki bir elementin son yörüngesindeki bir elektronu koparabilmek için vermemiz gereken minimum enerjiye iyonlaşma enerjisi diyoruz. Gaz haldeki bir elementin son yörüngesindeki bir elektronu koparmak için vermemiz gereken minimum enerji. Neden gaz halde? Çünkü katı ve sıvı halde eğer verirsen verdiğin enerji katıyı sıvı, sıvıyı gaz hale geçirmek için kullanılır. Ben bu enerji iyonlaşma enerjisi diyemem. İyonlaşma enerjisi o elektronu koparmak için ne kadar bedel ödüyorum bu. O elektron kaç lira kardeşim? Kaç lira istiyorsun? Kaç kalori istiyorsun? Bu sorunun cevabı iyonlaşma enerjisi. Sen katı haldeki bir elemente 2500 kağıt verdin. Verdiğin o 2500 kağıt önce katıyı sıvı hale geçirmek, sonra sıvıyı gaz hale geçirmek, geri kalanı da elektronu koparmak için harcandı. Hepsini elektronu koparmak için harcamadın. Bu yüzden o enerjiye iyonlaşma enerjisi diyemezsin. Of course değil mi? Mutlaka gaz olması lazım. Birinci bilgi cepte. Elementten bir elektron kopardın. Daha sonra bir elektron daha koparıyorsun. Bir elektron daha. Yani ikinci elektronu koparıyorsun. İki elektron değil. İkinci elektronu koparmak için vermen gereken enerjiye de ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bir elektron kopardın. Elinde X artı 1'in var. Şurada bakın X artı 1'in. X artı 1'e enerji verip bir elektron daha koparırsan verdiğin enerjinin adına ikinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. Aynı mantık, atıyorum kafadan elementten 5 elektron koparmıştın. Enerji verip bir elektron daha koparıyorsun. Kopardığın elektron 6. elektron olduğu için adı 6. iyonlaşma enerjisi oluyor. Yani elektron kopardıkça kaç elektronu kopardığına bakıyorsun. Şu an kaçıncı elektronu koparıyorum, adı o. İlk elektronu koparıyorsan adı birinci. 8. elektronu koparıyorsan adı 8. iyonlaşma enerjisi ama aynı anda değil, hep 1, 1, 1 koparmak zorundasın. Buna dikkat et, tamam mı? Tepkimelerde de bak ne yapmış tepkimeyi görüyorsun. Önceden 5 elektron koparmışmış, enerji vermiş, 6. elektronu koparmış. Bak sadece bir tane. O yüzden bunun adı 6. iyonlaşma enerjisi. Peki bunların değişimi nasıl? Hangisi daha büyük? Aslında biliyorsun. Aslında biliyorsun, TYT'de gördük biz bunu. Bir elementten elektron kopardıkça Proton sayısı aynı kalıyor. Ve bir önceki videoda ne demiştim ben? Proton elektronu çekiyor. Sadece bunu hesaplayacağız. Elektronun protonu çekmediğini düşüneceğiz. Elektron kopardım. Proton sayım aynı. Toplam çekimim aynı ama daha az elektrona bölünüyor bu toplam çekimim. O yüzden her bir elektrona uyguladığım çekim kuvveti artıyor. Her bir elektrona uyguladığım çekim kuvveti artıyorsa benim o elektronu koparmam da daha güç olmaz mı? Yani senin bir elektronunu kopardım. Sen o elektronu 100 kaloriyle tutuyordun. O elektronu koptuktan sonra ikinciyi artık 200 kaloriyle tutarsın. Benim de sana 200 kalori vermem gerekli. İkinciyi koparınca üçüncüyü çok çok daha sıkı tutarsın. Üçüncü için daha da fazla vermem gerekli. 4 ondan da fazla, 5 ondan fazla. Hep artar. Bir elementin ardışık gelen iyonlaşma enerjisi daima artar. İstisnası yok. Hocam 3 aşağı 5 yukarı. O farklı elementlerde. Ben sana neden bahsediyorum? Yavrucuğum, minik kuşum, hemen atlayan balığım benim. Ben sana bir elementin ardışık gelen elektronlarını koparmak için vermen gereken enerjiden bahsediyorum. Yani farklı elementlerden bahsetmiyorum. Bir elementin ardışık gelen elektronları arasında bir sonraki elektronu koparmak bir öncekinden hep zor olur. Çünkü elektron kopardıkça bir sonraki elektronu koparmak güçleşir. Yani ikinci iyonlaşma enerjisi 1'den 3, 2'den 4, 3'ten 5, 4'ten 6, 5'ten daima büyüktür. İstisnası yoktur. Anlaştık mı? Var mı sıkıntı? Yok. Şimdi sen ilk elektronunu kopardın. Sana 150 lira verdim. İlk elektronunu verdin bana. Artık akıllandın, ikinciyi çok çok daha sıkı tutuyorsun. Daha az elektronun var. Daha az elektronun olduğu için o elektronlara daha sıkı bağlısın. İkinci elektron için daha çok para istiyorsun benden. Ben ikinci elektron için sana 250 lira verdim. Onu da verdim bana. Peki ben iki elektronu birden koparmak isteseydim ne yapacaktım? Efendim? 400. Aynen öyle. Bak. Bir elementten ilk elektronu koparmak için verdiğin enerji birinci iyonlaşma enerjisi. Birinciyi kopardıktan sonra ikinciyi koparmak için verdiğin enerji ikinci iyonlaşma enerjisi. Eğer ikisini aynı anda koparmak istiyorsan 1 ile 2'nin toplamı kadar enerji vermek zorundasın. Aynı mantıkla 6 elektronun 6'sını da koparmak istiyorsan 1, 2, 3, 4, 5, 6. iyonlaşma enerjisinin hepsini vermek zorundasın. Anlaştık değil mi? Bak şu tepkimeye bakıyor musun? Bak kaç elektron koparmışsın? 2. O zaman bu enerji birinci iyonlaşma enerjisi ile ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamı kadardır. Bu da cepte mi? Bu da cepte. Şöyle bir daha bak. Bir daha gel bana, devam edeceğim, dur. Bir elementten son yörüngedeki elektronu koparman gereken enerji, koparmak için vermen gereken enerji, iyonlaşma enerjisi cepte.
Bir elektron kopardıktan sonra bir daha koparmak için vermen gereken enerji ikinci iyonlaşma enerjisi. Aynı mantıkla 10. iyonlaşma enerjisi 9 kopardıktan sonra 10. elektronu koparmak için vermen gereken enerji. Bir elementin ardışık gelen iyonlaşma enerjileri daima artıyor. Yani en kolay ilk elektronu koparmak. 2 1'den 3 2'den 4 3'ten 5 4'ten daha zor, daima artıyor iyonlaşma enerjileri. Bir elementten aynı anda 5 elektron koparmak istiyorsam ilk 5 iyonlaşma enerjisinin toplamı kadar enerji vereceğim. Bunu gördük. Bir daha yavaşça tekrar edeyim mi? Bir elementten gaz haldeyken bir elektron koparıyorsun, adı iyonlaşma enerjisi. Bir elementten 5 elektron kopardıktan sonra 6.yı koparıyorsan adı 6. Bir elementten 2 elektron kopardıktan sonra 3.yü koparıyorsan adı 3. iyonlaşma enerjisi. Bir elementten 2 elektron kopardıktan sonra 3.yü değil 3 elektronu aynı anda koparmak istiyorsan 1. 2. 3. iyonlaşma enerjisinin toplamı kadar enerji vereceksin. Bunlar şu ana kadar gördüğümüz şeyler. Ha bir de iyonlaşma enerjisi daima artıyor. Yani bir elementin bir sonraki elektronunu koparmak bir önceki elektronunu koparmaya göre daima daha zor. Hadi. Peki bir elementin kaç tane iyonlaşma enerjisi var? Arkadaşlar bir elementin atom numarası kadar iyonlaşma enerjisi var. Neden? Para bu, para. Enerji. Ben elemente enerji vererek bütün elektronları koparabilirim. Hocam helyumun 2 elektronu var, onu da mı koparırsınız? Onu da koparırım. Ya ben neyim sen? Bilmiyorsun beni. Sodyumun 11 elektronunu bile koparırım. Enerjiyi verirsen elementin bütün elektronlarını koparabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Bir elementin bu yüzden atom numarası kadar, yani nötraldeki elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Bunu unutmuyoruz. Yani hidrojenin bir iyonlaşma enerjisi vardır. Helyumun 2 iyonlaşma enerjisi vardır. Lityumun 3 iyonlaşma enerjisi vardır. Anlaştık. Bu da cepte. Arkadaşlar elementler son yörüngesindeki elektronları verince birden bir yörünge azalıyor. Elektron çekirdeğe birden çok yaklaşıyor. Ah ne oldu? Çok yaklaştı. Elektron da birden çekirdek tarafından çok sıkı tutuluyor. Hem soy gaza benzedim hem son kabuk gitti. İç kabuktayım, çok sıkı tutuyorum. Bu yüzden iyonlaşma enerjisi son kabuktaki bütün elektronları verince aşırı miktarda artar. Böyle kocaman kocaman çok çok artar. Bak sodyumun son yörüngesinde bir elektron var. Bir vermişiz 400'den 4000'e çıkmış. Alüminyumun 3 elektron var. 500, 1800, 2700 normal artarken 11.000 olmuş. Anlaştık değil mi? Aşırı arttığı yerde kesiyorsun. Diyorsun ki 1 verip artmış 1 ada. 3 verip artmış 3 ada. 2 verip artsa 2 ada. Mantığımız bu. Bak artışlar arasındaki en büyüğü aramıyorsun. Birden çok 3,5-4 kat ve daha çok artış arıyorsun. Birden çok artış olacak. Bunu arıyorsun. Bir. İkincisi neydi ya? İkincisi ne? Ha, bunlar B grubu için yok. İkincisi bu. Bunu sadece A grubu için soruyorlar. O yüzden 1A, 3A olduğunu biliyoruz. İkincisi bu. Üçüncüsü de çarpmaya göre bakıyorsun. Toplamaya göre değil. Yani farka değil. Kaç katına çıkmış? 3,5-4 kat ve daha fazla artmışsa diyorsun ki bu grupta. Burada söylediklerimin ayrıntısı metni yazıyor arkadaşlar. Bak. Hemen soruya bak.
X'in niye bir tane iyonlaşma enerjisi vardı? Hatırlat bana. Çünkü X'in atom numarası 1. Y'nin atom numarası 2, Z'nin atom numarası 3. Bu kadar. 1, 2, 3 iyonlaşma enerjisi var. T'nin atom numarası bilmiyorum. 900, 1700, 14.000. 2'den 3'e geçerken çok artmış. T de 2A grubu. X 1A grubundadır. X hidrojen. Hidrojen hocam ametal tamam, alkali metal değil ama 1A grubunda sonuç değişmiyor. Alkali metal dese yanlış ama 1A grubunda. Y helyum, atom numarası 2 olan helyum. O da tamam. Y ile T'nin değerlik elektron sayısı aynıdır. Y helyum soy gaz ama değerlik elektron sayısı 8 değil 2. 2A ile aynı. Doğru. Z'nin atom numarası 11 olamaz. Z'nin atom numarası 3. Biliyoruz biz atom numarasını. Bu yüzden 4. elektronu verememiş. Saf mıyım ben? Yutar mıyım bunları? T'den 2 elektron koparmak. Bak bu ilk, bu ikinci. 2 elektronu birden koparmak istiyorsan ikisinin toplamı kadar vereceksin ki o da 2657 eder. Gayet doğru. Anlaştık mı? Hadi devam. Hadi hadi hadi. Ah, bir tane daha. Açıklamada bir şey yok. 404.000 X1A'da. 700.400 7700 2A'da. 500.000 800 2000 11.000 3A'da. 1A 2A 3A aynı periyotta olabilir. Aynı grupta değiller bunlar nihayetinde. Üçü de iyonik bağ oluşturabilir. 1, 2, 3A. Katyonları aynı periyottaysa elektron verdiklerinde katyonlar da aynı soygaza benzer. Üçünün de yanlış olması için herhangi bir sebebimiz yok. Üçü de doğru olabilir sevgili arkadaşım. O zaman asıl konumuza geçelim. Hocam asıl konumuz bu değil miydi ya? Tamam, bunlar da asıl da. Şimdi periyodik sistemdeki değişimine geçeceğiz. Periyodik sistemde ne taraftan ne tarafa değişiyor? Bundan hiç bahsetmedik, hatırla. Şu ana kadar biz bir elementin farklı iyonlaşma enerjilerini karşılaştırdık hep. 2A mı fazla, 1A mı fazla dedik mi? Hiç sana 1A fazla mı diye sordum mu? 1A'nın fazlalığı azlığını bahsetmedik. Şimdi 1A'dan bahsedeceğiz. Şimdi elektron tutan kim? Çekirdek. İyonlaşma enerjisi ne? O elektronu koparmak için vermemiz gereken enerji. O zaman elektron çekirdeğe ne kadar yakınsa o kadar sıkı tutacağı için çekirdek onu bırakmayacak. Koparman zor olacak. Çok enerji vereceksin. Elektron çekirdekten uzaksa lay lay lay. Orada bir elektron nerede? Abi orada. Miyopum ben, çekirdeğim göremiyorum. Nerede? Orada. Hop kopardım gitti. 10 kaloriye kopardım. Aa, kelepir elektron ucuza patlattım. Çap ne kadar büyükse iyonlaşma enerjisi o kadar küçük. Çap ne kadar küçükse iyonlaşma enerjisi o kadar büyük. Bu nedenle iyonlaşma enerjisi sağ ve yukarıya doğru artar. Sağ ve yukarıya doğru. 8A'ya doğru ve helyuma doğru artar. En büyük helyumdur zaten iyonlaşma enerjisi. En sağ en yukarıda. Yalnız burada istisna var. Biraz önceki balık arkadaşların atladığı hemen. Hocam 2, 3 falan dediler ya, işte o burada var.
Küresel simetrik olan 2A ve küresel simetrik olan 5A elektronlarını çok sıkı tutuyorlar. Olması gerekenden daha sıkı tutuyorlar. O yüzden 2A, 3A'dan 5A, 6A'dan daha zor veriyor elektronunu. Unutma. Buna halk arasında siz öğrenciler 3 aşağı 5 yukarı diyorsunuz. Ben mantığıyla aklımda tutuyorum, bilmiyorum. Hani 3'ü bir alta 5'i bir yukarı alıyorsun da aslında 3'ü alta almıyorsun. Mantık 2 yukarı çıkıyor. Küresel simetrik olan gruplar çok çok sıkı tutuyor. Hocam bunların dışında küresel simetrik grup yok mu? Var tabii ki, 8A var da o en büyük zaten. Bir de 1A var. 1A'dan sonra 2A da geliyor. İkisi de küresel simetrik ya. 1A'da 2A'nın üstüne çıkamıyor. Yani 1A ve 8A da küresel simetrik ama onlar iyonlaşma enerjisinin düzenini bozmuyor. 2 ve 5 bozuyor. 2'yi 3'ten 5'i 6'dan daha yükseğe çıkarıyoruz sevgili arkadaşlar. Bak bunun grafiği de var. Hidrojen helyum geldin. 1A, 2A, 3A aşağıda. 4A, 5A, 6A aşağıda. 7A, 8A, 8A'dan sonra birden düşüyor. Neden? Bu 3. periyodun 1A'sı, bu 2. periyodun 1A'sı ya. İkisi aynı grupta. Aşağıdakinin çapı büyükse iyonlaşma enerjisinin küçük olması lazım. Yani lityumun sodyumdan daha yüksek olması lazım. Bu yüzden neon gidip lityumun da sodyum gidip lityumun da altına düşüyor. Birden çok düştüyse 8A'dan 1A'ya geçtik. Azıcık azıcık düştüysek ya 2'den 3'e ya 5'ten 6'ya geçtik diyoruz. Bak aynısının pasta grafiği de var. Milli Eğitim vermiş hani gördüğünde şaşırma diye. 1A 8A düştü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrar 1'e düştü. Mantık o. Aşırı düştüyse 8'den 1'e. Azıcık düştüyse ya 5, 6 ya 2'den 3'e düştü sevgili arkadaşlar. O zaman anlaştıysak biraz soru çözelim mi? Hadi bana müsaade mi? Beklemeyeceksin, korkma, durdurup tekrar geri geleceğim. Sen beklediğini hissetmeyeceksin. O sırada zamanı büküp ileri alacağım. Evet, size söz verdiğim gibi durdum, gittim, işlerimle ilgilendim. Zamanı büküp ileri aldım. Siz bunu hissetmediniz bu yüzden. Böyle ufak tefek yeteneklerim de var. Yani kimyacı olmanın böyle ufak tefek yetenekleri var. X ile Y'nin en büyük baş kuantum sayısı aynı. Yani bunlar aynı periyotta. X'in atom hacmi Y'den büyük, atom hacmi sola doğru artıyordu. X solda, Y sağda. Bunları dizdik. Y ile Z aynı grupta yer almakta. Z'nin iyonlaşma enerjisi Y'den fazla, iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artıyordu. Z'yi daha yukarıya koydum. Hemen bakalım. X aşağıda ve solda, X'in iyonlaşma enerjisi Y'den büyüktür. Bakalım ne soruyor? Kesin. Kesinlik ifade etmez. Çünkü bunlar 5A, 6A, 2A, 3A olabilir. Eğer 5A, 6A ise X büyük. 6, 7A ise Y büyük. İyonlaşma enerjisi genel olarak sağa doğru artsa da istisnaları var. X'in atom hacmi Z'den büyüktür. Aşağıdakinin atom hacmi yukarıdakinden her türlü büyüktür. Hatırlıyorsanız periyodik sistem artan atom numarasına göre diziliyor. Yani atom numarası bunun 1 ise bunun 2, bunun 3 oluyor. En büyük Y, sonra X, sonra Z. 2 ve 3 kesin doğru. 1 kesinlik belirtmez.
Bu soru çok güzel bir soru. Bu soru çok çok güzel bir soru. Çok dikkat etmemiz gereken bir soru. Bakın arkadaşlar. Bakın. Eğer bunun 2A, 3A veya 5A, 6A olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu kesinlikle 8A'dan 1A'ya düşmüş. Neden? Ben öyle istiyorum çünkü soruyu ben yazdım. Değil değil, tamam değil. Tamam ağlama, öyle değil tamam ya. Şimdi bak grafiğe bak. Grafiğe bak, bakıyor musun? Bakıyorsun değil mi? Bak. 2A'dan 3A'ya düştüğünde 3A 1A'nın da altına düşmüyor. Sadece 2A'nın altına düşüyor. Yine 5A'dan 6A'ya düştüğünde 6A 4A'nın da altına düşmüyor. Sadece 5A'nın altına düşüyor. Yani sadece bir elementlik bir düşüş var. Peki benim soruma gel. Gel benim soruma gel. Gel bakalım. Bak kaç element düşmüşse ikisinin de altına düşmüş. Bu düşüş, bu fazla düşüş sadece 8'den 1'e giderken söz konusu olabilir. Başka türlü olamaz. Dolayısıyla 7A, 8A ve 1A diyoruz. Aynı periyotta bulunur. Mümkün değil. X ile Z aynı grupta bulunur. Hayır. Y soygazdır. Evet. Cevabımız yalnız 3. Bu soruda doğru olabilir desek durum değişirdi. Doğrudur demek yerine her sene bunu aklıma getiriyorum ama her sene notlarda değiştirmeyi unutuyorum. Şimdi doğru olabilir desek soygaz olan Y helyum. Bir önceki X de hidrojen olur. O zaman hidrojenle Z de aynı grupta bulunabilirdi. O zaman cevabımız 2-3 olurdu. Tabii şıklarda 2-3 olmadığı için cevabın yalnız 3 olduğu açık da. Ama yine de doğru olabilir desek daha tatlış bir soru olurdu değil mi? Daha tatlış olurdu. Hadi gel bakalım. Şimdi 1A, 2A, 3A, 4A, 5A veya 4A, 5A, 6A, 7A, 8A. Bak bu bir elementlik düşmüş. Bu 2A'da veya 5A'da. Bu kesin. Bu 8A olamaz. Y ve Q küresel simetriktir. Eğer 5A ise 6A, 7A, 8A küresel simetrik. 2A ise Y2A ise 3A, 4A, 5A yine küresel simetrik kesin. X alkali metal ise X 1A ise eğer X 1A ise Y2A, Z3, T4, Q da 5A. Q soygazdır. Kesin yanlış. Bunun da yanlışlığı kesin. Hemen 3'e bakalım. Z 3A grubundadır. Onu da bilemem. 3A da olabilir eğer Y2A ise. 6A da olabilir eğer Y 5A ise. Dolayısıyla kesin doğru olan yalnız 1, kesin yanlış olan yalnız 2, kesin bilinemez olan, kesinlik ifade etmeyen yalnız 3. Evet, ilk dört iyonlaşma enerjisi verilmiş 400'den 4000'e bak tak 10 kat artmış hemen 1A'da. 600, 1100, 4500, 6500. Bak 600, 1100, 2 kat, 4,5, 5 kat. 2A'da. 500, 1800, 2700, 16000, 3A'da.
X ve Y elementinin temel elektron dizilimleri küresel simetriktir. Evet arkadaşlar, hatırlıyorsanız 1A da küresel simetrik demiştim. S1 ile bitiyor. Sadece 1A'nın küresel simetrik dizilimi iyonlaşma enerjisindeki artış dengesini bozmuyor. Ama küresel simetrik. Z elementi P bloğundadır. Z elementi 3A'da P bloğundadır. Doğru. Y'nin yarıçapı X'ten büyüktür. Şimdi Y 2A'da X 1A'da. 2A'nın yarıçapı 1A'dan büyük olmaz. Küçük olur. Ki zaten hangi periyotta olduğunu da bilmeden bir şey diyemem sevgili arkadaşım. Hocam A olduğunu nereden biliyoruz kesinlik? Soru söylüyor A grubu olduğunu arkadaşlar. A grubu olduğunu soru söylüyor, yoksa biz bilemeyiz. Sorular bu grafiklerde baş grup olduğunu söyler çünkü bunun yan grup B grubu hali müfredatta yok. İyonlaşma enerjisinde bu arada bu soru 3 adımdan alınmış bir soruydu. 3 adımdaki soru yazarı arkadaşları tebrik ediyorum. Çok güzel sorular yazıyorlar. 3 adımı da mutlaka çözmenizi istiyorum. Bu soruyla beraber konuşabileceğim. Bu soruyla beraber iyonlaşma enerjisi bitti. 3. videoda elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik ametalik özelliği göreceğiz değil mi? Elektron ilgisi, elektronegatiflik, elektromegatiflik. Ha, asitlik bazlığı göreceğiz. Bir de vaktimiz yeter herhalde. Bir de metalik ametalik özellik. Metalik ametaliği gördük. İlk videoda gördük. Sait Hoca sen unutuyorsun hemen. İlk videoda anlattın ya, tamam. Asitlik, bazlık, elektronegatiflik ve elektron ilgisini göreceğiz bir sonraki videomuzda. İyonlaşma enerjisiyle burada bir iyonlaşma enerjisi videomuz da burada bitti. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Sen beni büyüttükçe ben senin için daha güzel içerikler üreteceğim. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.